En çok da Tülin'le ben. Ama Fırat yaptığı bu eylemle zaten bizden biri olmadığını kanıtladı. Çünkü Yenertan hukuk ailesi birbirinin arkasını kollar. Sırtından bıçaklamaz.
Doğan Bey, bu yeni bilgi ışığında Hale ne olacak?
Doğan Bey, sizi çıkmadan yakaladım.
Bir sorun mu var Ege?
Hale yapmadı. Bilgiyi sızdıran o değildi.
Sizler gibi iş arkadaşlarına sahip olduğum için gurur duyuyorum. Hadi bakalım. Şimdi herkes işinin başına.
Dönmene sevindim.
Gerçekten mi?
Peki, söylemedim farz et.
Yok bozulma. Gerçekten soruyorum. Aklınızın ucundan hiç geçmedi mi bir rakibimizi eledik diye?
Vallahi yalan yok. Hatta bir ara ne kadar güzel kurtulduk bundan dedim.
Ama lehime tanıklık yaptın. Neden?
Adalet duygusundan olabilir mi acaba?
Daha çok Doğan Bey'in gözüne girme isteği diyelim Mert'ciğim.